Şalgams Vorteile. Und für die Frauen, die Probleme mit starken Monatsblutungen haben, dient es als Vitamin, weil es reich an Vitamin D ist. Für die Männer ist es gut für das äh, Potenz, für, für die Potenz, es stärkt die Potenz. Und sie können den Geschmack nach verfeinern, indem sie Zitronensaft mitunter einmischen.
Evet arkadaşlar, şalgamım da bitti. Şimdi şalgamda e, e, çok fazla D vitamini var. Bunun içerisine fazla da tuzlu olduğu için acı, acı ve tuzunu kırmak istiyorsanız eğer içerisine şöyle limon sıkacağız arkadaşlar.
Ben şuna bir müzik açayım mı?
İsteyen limonlu arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, limon isteriz canım.
Evet. Limonda C vitamini olduğu için e, şalgamın içerisindeki D vitamininin emilimini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Onun için şimdi buyurun arkadaşlar. Kapatır mısınız? Şipama gideceğim canım.
Ben de sana müzik yapayım dedim.
Songül'ün anı ya.
Evet. Prost.
Songül'ün.
Ich mache heute ein bisschen mehr, aber ich gebe nur fünf Liter Rezept. Benim e, biraz fazla arkadaşlar, on kiloluk ölçüye göre vereceğim ben. Ich habe heute für den Garten vier Stück so Sache genäht. Dört tane şöyle bugün e, tülden arkadaşlar mayalamak için çıkı diyeyim. <laughs> Şöyle küçük fileler diktim. Äh, ich, ich mache jetzt für Graben. Garen, nicht Weißgraben, Garen. Für Garen eine äh, Ki, äh, Kichererbsen achtzig Gramm. Kichererbsen, achtzig Gramm Kichererbsen. seksen Gram nohut arkadaşlar. Äh, achtzig Gramm türkische äh, Reis, aber das ist Bulgur, ne? Kennen Sie alle jetzt. Äh, seksen Gram bulgur koyuyorum arkadaşlar. Für Großkörn Salz. Ich nehme zwei Löffel Salz. Das normale Salz geht gar nichts. Ee, arkadaşlar iri tuzdan iki kaşık iri tuz kullanıyorum, koyuyorum. Benim küçük olduğu için e, ne? Eineinhalb zwei Löffel, weil mein äh, Gläser ist äh, drei Liter. Und dann Bisschen einfach Toastbrot oder Brot ist egal. Ee, bir buçuk kaşık ben e, tuz koydum arkadaşlar ve bir parça da tost ekmeğim vardı. Diğer pidelerden var, ondan değil bundan koydum. Ich habe noch drei Stück. <clears throat> Alles anders. Bisschen andere Gläser ist noch klein. Bisschen weniger vorbereitet ich habe. Ich habe vier Stück jetzt vorbereitet für Gagern. Gagern. Mayalamak için arkadaşlar dört tane şöyle bugün tül diktim ve hepsini de hazırladım. Alle drinne. Äh, Kichererbsen. So. Kichererbsen, Bulgur, Salz und Brot. Hepsinde arkadaşlar nohut, bulgur, tuz ve ekmeğim var. Ondan ich habe zwei Kilo Möhren eingekauft. iki litre arkadaşlar, iki kilo e, havuç aldım. Normalerweise äh, für äh, Şalgam anderen Möhren brauchen wir. Das ist lila Farbe, ne? Lila Farbe ist für Şalgam Möhren. Ee, arkadaşlar <clears throat> benim e, şey mor pürçekli derdik ya, ben küçüklüğümde biliyorum. Havuç demezdik. Pürçekli geldi. Havuç oldu neyse. Mor pürçekli derdik biz. E, lila Farbe, Eflatun, diğer bordo mu diyeyim artık, koyu havuç şalgamı için, fakat burada yok. Bulamam da ondan. Bun, onun için bundan kullanacağım. E, das ist normales anderen e, Möhren drinne gar kein Zucker drinne. Mor, diğer lila Farbe arkadaşlar, Eflatun, ay havuçta şeker oranı yokmuş. Bunda şeker oranı olduğu için normalde şeker hastaları için e, diğer havuç daha faydalı. Fakat onu da sonunda anlatacağım. Hatta başında anlatacağım bunu. Und <clears throat> ich habe ein Kilo rote Beete. Bir kilo da pancar aldım arkadaşlar. Büyüğü bulunmuyor. Şöyle küçükler. Äh, und noch bisschen türkische scharfe, ganz scharfe Paprika. So. Ich habe bisschen so klein geschneidet. Ben e, birazcık da çok acı biber aldım arkadaşlar. Yıkadım, doğradım. Ich habe alles ganz richtig gewaschen. Ich muss jetzt nur ein bisschen die Ecke wegschmeißen. Oder kann man einfach reiben machen.
Arkadaşlar soyulabilir. Hiç soymadan da yapabilirsiniz. Çok güzel su yıkadığım için soymak istemiyorum. Fakat yine de bazı kötü gördüğüm yerleri soyabilirim. Kann man reiben oder gar nichts reiben, ist egal. Aber ich muss rote Beete, die Ecke alles wegmachen. Das ist ganz schönes Farbe. Jetzt gleich mein Handy ist alles <laughs> auch äh, rot sein, aber mir ist egal. Und ich will diese Ecke auch wegmachen. Nur beide Seiten. Köşeleri sadece atmak istiyorum arkadaşlar. Kabuğunu soymayacağım ben bunların. Ich will gar nichts pellen wegmachen. Einfach. Ich brauche meine. Ah, nereye koydum? Ah, burada, hier. Burayı da niye dağıttım ben? Anlamadım şimdi. Arabayı atmadım da. Şöyle biraz aşağıya eğeyim. Ich will ein bisschen kleine so schneiden nur. Aber ich habe ganz richtig gewaschen. Şöyle başlarını alıyorum. Çok güzel yıkadım defalarca arkadaşlar. Dışını da hiç atmayacağım. Küçük küçük de doğrayacağım ki bütün vitamini rengi olduğu gibi içine geçsin. Ich will bisschen kleine schneiden. Und dann alles Vitamine schnell Wasser geben. So, ich muss alles jetzt vorbereiten und Möhren auch. Ich will erstmal so. Havucumu da şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Ne kadar küçük doğrarsam o kadar da vitamini çabuk suya geçecektir. Wie kann man so klein machen? Äh, alle Vitamine kann schnell Wasser geben. So kann man auch groß schneiden. Ist egal, kann man, wenn wollen Sie, einfach so auch schneiden. Ich vorbereite, vorbereite jetzt alles. Hepsini hazırlayayım arkadaşlar. Evet, ben şöyle ağızlarını bağladım arkadaşlar. Şunları şöyle bırakıyorum. Şu içinde fazla olan üç litreliğin içerisine bir tanesini de şöyle göstereyim. Şu şekilde alıyorum. Şu kısmını bağcık yapacak zamanım olmadı. Çünkü çok acele bir zamanda diktim ben bunları. Jeder Dose ein Stück Garen, für Garen. So, jetzt, ich muss alles Verteilen. Hepsini biraz koyuyorum arkadaşlar. Ein bisschen groß, noch mehr, das ist für anderen Gläser. Und jetzt ein bisschen ganz scharfe Paprika. Ich muss den auch schneiden. Acı biberlerimi de koyuyorum arkadaşlar. Şuna birkaç tane, şunu da doğrayayım. Und jetzt Möhren. Havuçlarımı da dağıtıyorum. Ah, birkaç tane uzun bıraktıydım. Ah ah ah. Ich wollte danach für Service ein bisschen lange geschneiden. Das alles große. Ich habe noch ein Gläser. Bir tane daha kavanozum var. Onu da ona koyacağım. Arkadaşlar kalanları şimdilik su doldurdum üzerine. Jetzt şunları alıyorum. Ne yavrum? Noch bisschen suyumuzu şöyle. Jetzt alles Dose ist fertig. Ich muss alles mit Deckel äh, so machen erstmal. Ein bisschen fest sein, weil danach wir müssen ein bisschen schütteln. Äh, ungefähr vierzehn Tage, zwei Wochen oder drei Wochen ist am besten drei Wochen. Im Keller oder äh, eine Abstellraum lassen. Jeden Tag, wenn so ein bisschen schütteln und dann alles Vitamine ist zusammen mischen. So.
Arkadaşlar karanlık bir yerde üç hafta bunları her gün karıştıracağız. Şöyle meyvelerdeki vitaminlerin hepsi karışsın diye, suyun içine geçsin diye şöyle karıştıracağız her gün. Daha sonra göstereceğim ben bunu. Çekimini haftada bir yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bitti. Ich mache äh, eine Woche später nochmal Kamera und dann zweit, nach dem zweite Woche wieder Kamera und dann dritte Woche. Nach dem dritte Woche, ich muss sieben alles und dann bis nach dem dritte Woche. Üç hafta sonra görüşürüz arkadaşlar. Wenn Deckel ist ganz fest, ne? Sie können einfach so auch schütteln. Noch besser. So, ja. So, jetzt zweite Tage. Wie sieht Farbe ganz schön aus, ne? Ich muss jeden Tag so schütteln. Manche Deckel nicht so fest. Das ist fest, geht gar nichts Wasser draußen. Her gün şu şekilde çalkalıyorum arkadaşlar. Şöyle de çalkalayabilirsiniz. Bazılarının kapakları tam şey değil, fest değil, sağlam değil. Zum Beispiel das hier kommt Wasser. Diese auch, nee, diese glaube ich fest, ja. Ist fest. Bu sağlam, bu da sağlam değil arkadaşlar. Onun için şu şekilde yapacağım. Ja, ist nicht so fest. Kommt Wasser. Das zweite Tage. İkinci günü bu. Evet, ben şalgamlarımı e, mayalayalı üç hafta oldu. Şimdi her gün karıştırdım, çalkaladım yani şöyle ben. Ama bazılarında şu üç tanesinde ağızlarında kavanozların hava almış. Hava aldığı için de hafif üzerinde bakar mıyız? Şöyle beyaz köpükümsü şeyler oldu. Şunda çok incecik oldu ama üst kısmında yok bunun. Bunun kapağı sağlammış arkadaşlar. Şunda bakar mıyız? Bunları şöyle tülümle süzeceğim ben. Normal tülbentte süzüyordum daha önceki yıllar. Fakat şu tüller çok daha güzel tutuyor. Alt kısmı hiçbir şey geçirmiyor. Şimdi ben tülümü koyacağım ve şalgamlarımı süzeceğim. Şişelerimi hazırladım. Bu şişeler bir tanıdık şey restoranda var. Oradan da istediğim için içilen boş şişeleri, şaraplarımı koyduklarımı ihtiyacım olduğunda gidip alıyorum.
Tülümüzü süzeceğimiz kabımızın altına şöyle uç kısmından tutturuyorum ki arkadaşlar kayma olmasın içine. Şöyle şu büyükten başlayayım. Yavaşça kaldırayım arkadaşlar. Of, yavaş kalkınca da alttan veriyor. Mecburen. Şu içindeki maya torbamı şöyle çıkartayım. Evet. Şöyle bir kenara alıyorum. Başka yere renk gitmesin. Tülbentimi altından çekiyorum şimdi. Üzerindekine şöyle kevgiriyle hatta alayım. Şu diğerini hemen altına tutup o şurada içerisindeki suyunu süzerken şunun tadına bir bakayım arkadaşlar. Renginin güzelliğine bakar mıyız? Çok güzel. Harika bir şey. Hmm, çok güzel. Şimdi bunları ben şöyle küçük bir hunim var benim. Büyük değil. Dökmemeden arkadaşlar küçük cezvem gittiği için bunun içerisine şöyle içerisine koyduğumuz maya malzemelerini de arkadaşlar sıkıyoruz. Şöyle suyunu alalım. İçerisinde şalgamımız kalmasın. Şöyle bir kenara koyalım. Şimdi bunu da alıyorum hemen. Şu süzdüğümün suyunu boşaltayım. Bu içindekini süzerken tekrardan hunimizin yardımıyla şöyle bir fincan aldım ben. Fincanımla şalgamımı dökmemeye çalışarak şişelerime dolduruyorum. Şöyle yeterli. Ağızlarını sıkıca kapatalım ki hava almasın, bu bozulma olmasın. Şöyle koyuyorum.
Şimdi ben şu e, hava almayan kavanozum, ağzı kapağı sağlam olan kavanozum içini şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Tertemiz. Şu ağzı, diğer ikisi de öyleydi. Onları başta çekimi unuttum. Ee, a, şey kapaktan hava almış bu. Üzerindeki beyazlaşmaya bakar mıyız bunun? Diğerinde hiçbir şey yok. Bunun üçünde vardı. Bu da kapakların fazla sağlam olmayışından. Tabii ilk başta ben anlamadım onu. Sonra gerçi uyduramadım da değiştirdim, bir şeyler yaptım, yine de olmadı. Neyse, sonuçta problem değil. Şunları süzüyoruz. Ah, bayağı şöyle yan tutayım bunu. Evet. Ve bunun içinden çıkan şimdi bu o, havuçlarımı şöyle ağzıma atayım hem de arkadaşlar. Bu da pancar, kırmızı pancarım. Pembe olan, pembeydi değil mi? Havucun <laughs> rengi ve pancarın rengi. Bunu yarın arkadaşlarım gelecek. Onlar için e, ayrı bir şey yapacağım, hazırlık. Onun da çekimini yapamasam da sonuçta. Gerçi çekimini yapsam güzel olur da. Daha kızlara helva kavuracağım. Yarına babuko yapacağım. Bayağı bir işim var ve e, bugün internet şeyim yok. Spam'dayım arkadaşlar. Spam'a girdim. Sabah e, bir ara laptopum falan yoktu. Daha sonra laptop geldi. üç hafta kadar laptop yoktu. E, İnternetimiz gitti. Komşudan aldık falan. O arada bana yazanlara dönüş yapamadım vaktiyle. Geç dönüş yapabildim. Onun için de sürekli sekmeli açtığım için laptoptan çok fazla yorumlara gittim. Sabah vardı normal. E, yorum yazabiliyordum. Daha sonra bir yanlış yorum yazdım. Düzeltmek istedim. A baktım yorumum yok. Tekrar yazdım. Tekrar gitti yorum. A baktım spamdayım. Arkadaşa sordum. Necla hemen dedi küçük bir şey at. Bir vlog at. Ben dedim bana yorum yaparsanız spamdan çıkarım. Yor şey at, bir vlog at dedi. Onun için neydi? Ha, inek inek yalamış değil mi? <laughs> Ya da elimi ineğe yalattım diyeyim açıkçası. Ona attım. O arada da bu işlemlerimi yapıp bitireyim arkadaşlar. Hani her işte bir hayır var denir ya gerçekten. Bak bu kadar işim varken <laughs> şey oldu. Spam'a girdim. Yoksa mümkün değil. Bunu birkaç gündür süzeceğim süzeceğim bir türlü süzemedim.
Demek ki bunun hayrı da bunaymış şifama uğramanın. Bugün hiç girmeyeceğim YouTube'a. Sadece beğeniler yap dedi arkadaş. Beğeniler yaptım. Kalp bıraktım, pardon. Şu işlerimi o arada bitireyim. Yarın inşallah hiçbir şey kalmayacak. İşlerime devam edeceğim. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim ben. Unuttum yine. Yaşlılık işte arkadaşlar. Ben erken bunadım. Baya baya ciddi ciddi bunadım yani. <laughs> Çok çabuk unutuyorum her şeyi. Şu bir taneyi de süzeyim. Şunu bir kapatayım. Arkadaşlar şimdi şalgamlarım oldu. Aynı zamanda da ben yiyorum. Ben şalgam e, havucundan yapmadım. Normal havuçtan yaptım. Çünkü burada şalgam havucu yok. E, normal havuçta şeker oranı fazla olduğu için tansiyona normalde iyi gelmiyor. Fakat şalgam havucunda şeker oranı yok denecek kadar az olduğu için tansiyon hastalarında denenmiş bu. Ve e, her gün içtikleri halde tansiyonlarının düştüğü gözlemlenmiş. E, ve havucu biliyoruz normalde e, cildi güzelleştirir. Cilde bir havucumsu sarı çok güzel bir renk verir havuç yenildiği zaman sürekli. Ve gözlerini göz, gözleri kuvvetlendirir. E, şalgamın içinde e, tuz var. Arkadaşlar şalgam çok kuvvetli, aşırı derecede kuvvetli bir antioksidandır, probiyotik. E, şalgamın en büyük özelliği erkeklerde afrodiyozin, e, yani cinsel açıdan erkeklere güç vermesi arkadaşlar şalgamın. Bayanlar için de şalgamın içinde aşırı derecede D vitamini bulunduğundan dolayı bayanlarda da e, biliyoruz bayanlarımızın e, aylık özel günleri vardır. Bugünlerde de e, aşırı kan kaybından dolayı bayanlarda aşırı derecede D vitamini eksikliğine, kanla beraber D vitamini eksikliğine sebep olur bu. Fakat şalgam suyu içildiğinde şalgamın içindeki aşırı D vitamininden dolayı bayanlarımız için de erkeklerimiz için ne kadar faydalıysa bayanlarımız için de o kadar son derece faydalı bir içecektir arkadaşlar bu. Ve e, son zamanlarda, son iki yıl diyeyim, son iki yılda yakalandığımız şu koronadan dolayı da e, şalgam çok güzel e, probiyotik bir içecek olduğundan dolayı e, kanser veya bu tür hastalıklarda, özellikle korona gibi ağır hastalıklarda da çok büyük faydası vardır. Şişelerimi şöyle bir kenara alıyorum biraz arkadaşlar.
Şimdi şöyle biraz ben içtim fakat şu an biraz daha aldım. Yaptığım arada karşı komşuma da verdim. Tuzlu olduğu için <laughs> içemedim Arayam. Şimdi ben limonlarımı buzluğa koyuyorum genelde. Bugün alacaktım sadece bunun çekimi için. Unuttum çıktım marketten. Onun için buzlukta olandan limonumdan bir tane çıkarttım. Mikroveleye hemen koydum. Isıttığım için şalgamın içinde olan aşırı derecede D vitaminini içerisine arkadaşlar tuzdan içemeyen olabilir. Limonu sıktığımız zaman bakın buzluğa koyup çıkarttığım için problem değil. Fazlasıyla gitti. Ki zaten burası çok faydalı. Bunun içerisindeki D vitaminini vücudun daha güzel emilim sağlayabilmesi için de arkadaşlar limon C vitamini sıkıldığında çok güzel vücut bunu emilim yaptığı için içerisine limon sıkıp içebilirsiniz. Harika bir şey. Gerçekten çok daha güzel. Hani nasıl et yerken e, kalsiyum, protein. Bazı vitaminler e, birbiriyle birleşmediği zaman vücudun emili, emileşmesi, emilimi ne kadar zor oluyorsa bunda da D vitamini ile C vitamini ile bir araya geldiği için vücudumuz çok daha güzel faydalanacaktır bundan arkadaşlar. Ve içine biraz da ekşimsi hava kattığı için tat daha bir ayrı lezzetli. Ha ben nedir? Acı sevdiğim için şalgamı öylece de içerim fakat e, bundan dolayı içerisine limon sıkıp içtiğimiz zaman içerisindeki D vitamini eksikliğimizi de bu şekilde gidermiş olacağız arkadaşlarım. Ha şu limonu aslında ben limonu başka bir programda anlatacaktım arkadaşlar. Limonu buzluğa koyduğumuz zaman e, değeri e, çok daha fazla ortaya çıkıyor. Ben bir ara bunu şey olarak denedim. Sıktım. Sıktığım e, limonun suyunu aldım, poşetlere koydum. Buzluğun içerisine koydum. Herhangi bir çorbalarda özellikle kullanacağım zaman, benim sesim niye bu kadar kalınlaştı yine ya bugün? Ee, o poşetin içerisinden çıkartıp çorbaların içerisine koydum. Daha sonra ha kabuklarını da aldım, e, rendeledim. Şu dış kabuğunu güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra rendeledim bir güzel. O şekilde buzluğa koydum ve alıp çorbalarımda veya hani bazı kek, pasta türlerinde kullanırız ya. Onların içerisine buradan alıp çıkartıp kullandım ben yine. E, ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim ya. Unuttum, kafa kalmıyor ki. Ondan sonra da ha pardon, ilk yaptığım öyle değildi. İlk yaptığımda ben limonun kabuğunu yıkadıktan sonra rendeledim. Buzluğa koymadan önce. Rendeledim. O şekilde buzluğun içine koydum. Daha sonrasında o tecrübe yaptıktan sonra sonrasında da buz şey yaptım. Buzluğa koyup çıkartıp hazır donmuş olduğu için o şekilde rendeliyorum. Yemeklerimin, çorbalarımın vesaire içlerini o şekilde daha kullanıyorum ve e, vitamin derecesi çok daha fazla yüksek olmuş oluyor ve böyle Limonu zaten biz küçüklüğümüzden beri yediğimiz için arkadaşlar bizim evde meyve sepetinin içerisinde limon olurdu. Alırdık normal portakal, elma gibi limonu da keser soyar bir güzel o şekilde yerdik. Evet, bugünlük de doktorumuz konuştu. Sabah da servisimi yapayım arkadaşlar. Şimdi geç oldu. Şimdilik hoşça kalın diyeceğim.